Albert Einstein dediğimiz zaman aklımıza hemen dahi, E eşittir mc kare ve tabii ki o meşhur dağınık saçlar geliyor. Peki bu ikonik imajın ardındaki insan aslında kimdi? Gelin şimdi patent memurluğundan filozofluğa uzanan bu inanılmaz yolculuğa çıkalım ve gerçeğin doğasını sonsuza dek değiştiren o zihnin derinliklerine birlikte inelim.
Tamam, konuya bakın. Bu ne kadar zekice ve beklenmedik bir alıntıyla başlıyoruz. Bu söz Einstein'ı o alıştığımız ciddi dahi kalıbından anında çıkarıp çok daha insani bir boyuta taşıyor, öyle değil mi? Gerçi hayatına bakınca kendi formülünün Z kısmına pek de sadık kalamamış gibi duruyor.
Şimdi zamanda biraz geri gidiyoruz. Einstein'ın kariyerinin başlarına, yani evrenin sırlarını çözdüğü o inanılmaz döneme ve her şeyin başladığı yere, mütevazı bir patent ofisindeki masasına. Bu gerçekten de akıl almaz bir hikayenin başlangıcı.
Bakın bu tablodaki zıtlık gerçekten müthiş. Bir yanda sıkıcı patent başvurularını inceleyen sıradan bir memur, diğer yanda ise o masadan fışkıran evren anlayışımızı kökünden sarsan devrimci fikirler. İşin en inanılmaz yanı ne biliyor musunuz? Bütün bunları o patent ofisinde, yani ne büyük laboratuvarlar ne de bir üniversite desteği olmadan sadece ve sadece aklını kullanarak yaptı. Sadece bir yıl, 1905, onun için boşuna mucize yıl olarak anılmıyor. Mart ayında kuantum teorisinin tohumlarını ekti, Mayıs ve Temmuz aylarında atomların varlığını neredeyse tek başına kanıtladı, Eylül'de uzay ve zamanı yeniden tanımladı ve Kasım'da tarihin en ünlü denklemini bizlere hediye etti. Bakın, bu makalelerden herhangi biri tek başına bir fizikçinin adını tarihe yazdırmaya yeterdi. O, hepsini sadece bir yılda başardı. İnanılmaz.
Şimdi de onun en ünlü çalışmasına geçelim ve evrene bakışımızı nasıl temelden ama gerçekten temelden sarstığını görelim.
İşte bu tablo devrimi mükemmel bir şekilde özetliyor. Yüzyıllardır fizikte adeta bir yasa olan Newton'a göre zaman herkes için aynı hızda akan bir nehirdi, uzay ise değişmez, sabit bir sahne. Einstein geldi ve hayır dedi. Zaman ve uzay sabit değil, tam tersine esnek. Asıl sabit olan, evrenin nihai hız sınırı olan tek şey var, o da ışık hızı. Bu kelimenin tam anlamıyla bir paradigma değişimiydi. Her şey altüst oldu.
İşte bu soru. Bu soru Einstein'ı o devrim niteliğindeki buluşuna götüren temel bilmeceydi. Şöyle bir düşünün. Saatte 100 kilometre hızla giden bir arabadan ileriye doğru saatte 20 kilometre hızla bir top fırlatırsanız, dışarıdan bakan biri topu saatte 120 kilometre hızla gidiyor görür. Gayet basit. Peki neden aynı şey ışık için geçerli değil?
Einstein bu sorunu o meşhur düşünce deneyiyle çözdü. Hayal edin, hareket eden bir trenin tam ortasında bir flaş patlıyor. Trendeki yolcu için ışık ön ve arka duvarlara aynı anda varır. Mantıklı. Ama dışarıdan istasyondan izleyen biri için durum farklı. Trenin arkası ışığa doğru yaklaştığı için ışık oraya daha erken varmalı, ışıktan uzaklaşan ön duvara ise daha geç varmalı. İşte çelişki tam da burada. Bu nasıl mümkün olabilir? Kilit nokta şu.
Eğer ışık hızı evrenin sarsılmaz bir kuralı olarak herkes için aynı kalmak zorundaysa, o zaman denklemin diğer tarafındaki bir şeyin, yani zamanın kendisinin esnemesi, bükülmesi gerekir. Dışarıdaki gözlemci için trendeki zaman daha yavaş akmalıdır ki ışık hızı sabit kalabilsin. Yani evet, zaman görecelidir.
Ve bu devrimci düşüncenin bir yan ürünü olarak belki de bilimin en ikonik sembolü ortaya çıktı.
Peki bu denklem tam olarak ne anlama geliyor? Aslında çok basit bir şey söylüyor. Kütle ve enerji aynı madalyonun iki yüzüdür. Kütle aslında sıkıştırılmış, donmuş enerjidir. Ve formüldeki c kare, yani ışık hızının karesi o kadar devasa bir çarpan ki, bu bize küçücük bir kütlenin bile akıl almaz bir enerjiye dönüştürülebileceğini gösteriyor. Şimdi Einstein'ın hayatında bilimsel devrimden bir kamu figürü olarak yaşadığı kişisel ve ahlaki devrime, yani hikayenin başka bir perdesine geçiyoruz.
Genel görelilik teorisinin kanıtlanmasıyla birlikte Einstein, kelimenin tam anlamıyla bir gecede küresel bir yıldıza dönüştü. Bu ani şöhret onu sadece bir bilim insanı olmaktan çıkarıp dünya sahnesine itti ve siyasetle, sosyal meselelerle yüzleşmek zorunda bıraktı.
Einstein hayatı boyunca tutkulu bir barış savunucusuydu. Bu sözler onun ahlaki duruşunun temelini, yani pasifizmini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ancak tarih bu sarsılmaz ilkesini çok acı bir şekilde test edecekti.
İşte dramatik gerilim tam da burada başlıyor. Barış için yaşayan bir adam Nazi tehdidinin büyüklüğü karşısında kendi ilkelerine karşı hareket etmek zorunda kaldı. Daha sonra hayatının en büyük hatası olarak göreceği o mektuba imzasını attı.
Bu dokunaklı alıntı, onun savaş sonrası korkularını ve hayatının sonuna kadar barış ve nükleer silahsızlanma için verdiği mücadeleyi özetliyor. Bu sözler onun için hem acı bir zaferin hem de çok derin bir pişmanlığın ifadesiydi aslında.
Ve şimdi hayatının son büyük entelektüel mücadelesine geliyoruz. Temelini atmaya yardım ettiği kuantum fiziğinin o tuhaf yeni dünyasıyla olan anlaşmazlığına.
Kuantum teorisi atom altı dünyanın fiziğidir ve evrenin kesinliklere değil olasılıklara dayandığını söyler. İşte bu fikir Einstein'ın evrenin düzenli ve anlaşılabilir bir yer olduğuna dair o derin inancıyla tamamen çelişiyordu.
İşte bu onun kuantum mekaniğine en ünlü itirazıdır. Bu sadece bilimsel bir anlaşmazlık değildi, bu gerçekliğin ve hatta Tanrı'nın doğası hakkında derin bir felsefi ayrılıktı. Einstein için evren rastlantısal bir kumarhane olamazdı.
Şunu anlamak çok önemli. Einstein'ın itirazı teorinin başarısız olduğu anlamına gelmiyordu. Hayır, o kuantum mekaniğinin gerçeğin tam resmi olmadığına, bulmacanın sadece bir parçası olduğuna inanıyordu. Görünenin ardında daha derin, daha zarif bir gerçeklik olmalıydı.
Hayatının son bölümü ise o nihai teoriyi bulma arayışındaki epik ve maalesef bitmemiş bir yolculuktu.
Ömrünün son 30 yılını tek bir hayale adadı, birleşik alan teorisi. Kütle çekimini, elektromanyetizmayı, yani her şeyi açıklayacak tek bir ana denklem. Bu, onun evrendeki o mükemmel uyumu bulma arayışının zirvesiydi.
Bakın bu derin alıntı, onun son bilimsel arayışının ne kadar felsefi ve neredeyse ruhani bir boyuta ulaştığını gösteriyor. Soru artık sadece evren nasıl işliyor değildi. Soru şuydu, evren başka türlü işleyebilir miydi?
Einstein o bitmemiş senfoniyi tamamlayamadı. Ama onun mirası bugün sicim teorisi gibi alanlarda, modern fiziğin en ileri noktalarında hala yaşıyor. Yani onun başlattığı bu büyük arayış devam ediyor. Ve bu da bizi kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Evrenin o nihai denklemini bir gün bulursak, insanlık olarak neyle karşılaşacağız?